Montajınız var. Bu montajı teknik resme atıyorsunuz. Ve sonra bunu balonluyorsunuz. Yani gelelim şöyle bir görüntüm var. Bunu renklendireyim de. Sonra bunu balonluyorum. Ama balonlama işlemini çok fazla parçam olduğu için otomatik değil manuel yapıyorum. Dokundum. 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 Güzel. E, yeterince şeye dokunduğumu varsayıyorum ama neleri atladığımı bilmiyorum. Yani hepsine dokundum sanıyorum ama atladığım şeyler var, parçalar var. Nasıl öğreneceğim bunu? Tablolara geliyorum. Malzeme listemi çıkartıyorum. Bakın malzeme listemde bir, iki, üç, dört, beş, dokuz diye gidiyor ya aşağı doğru. Buraya kadar okey. Ama balonlama da yaptım. Peki neleri atladım? Mesela bir, iki var. Bir, bir kere daha balonlamış. Hatta iki tane var. Bundan hiç gerek yok şu balonlamaya. Ama bir şeyleri balonlamaya attınız. Neleri balonladığınızı attığınızı bilmiyorsanız şu malzeme listesi açıldığı zaman şuradaki üçgenler var ya, bunlara bir dokunun. Bakın bunlara dokunduğunuz zaman balonlananlar şurada kenarda gösterilir. Balonlanmamış olanlarsa yanında şu balon işareti olmaz. Dolayısıyla siz gidip e, Yok Mail isimli parçayı, üç nolu parçayı balonlayabilirsiniz. Yani bu tabii ki çok basit beş altı parçalı bir montajda kolay da yüz parçalı bir montajı varsa neyin balonlanıp balonlanmadığını böylece öğrenebilirsiniz.